Toyota Corolla iki bin yirmi beş model bir beş Dream paketi. Bu Dream paketi görüyorsunuz. Birkaç farklı paketleri var. İşte kiminde geri görüş geliyor, kiminde park sensörü gelmiyor vesaire vesaire. Değişik değişik şeyleri var. Bilenler mutlaka yorum kısmında yazsın. İşte Dream'i var, Flame X'i var, X-Passion'ı var. Yani bu kadar çok paket olmasına gerek yok aslında. üç dört tane paket normal yani. Ama Toyota'nın kendi şeyi bir dokuz yüz ile bir beş üç silindirli. Ö T V diliminde de bu otomobili tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni rengini daha çok beğendim. Tabii gri de güzel olmuş. Ülkemizde zaten bir sekiz hibriti de var. bir beş üç silindirlisi de var. bir altı benzinlisi de var arkadaşlar. Bu kasalarda bir otuz üç yok. Ama hani ya ben yirmi yıl otuz yıl bu arabaya bineceğim diyorsan, sanayiye uğramayacağım diyorsan tabii ki de bu otomobil tercih edilebilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyata bu otomobili tercih eder misiniz arkadaşlar? Nedenleriyle beraber yazmayı unutmayın.